Düzce Safari Offroad Kulübü'nün organizasyonu Yığılca Belediye Başkanı Muzaffer Yiğit'in katkıları ile ilçede ilk kez offroad şenliği düzenlendi. Katılımın yoğun olduğu şenlikte altı bayan ve otuz sekiz erkek olmak üzere kırk dört araç start aldı. yirmi iki ilden sporcuların katıldığı şenlikte Yığılca ilk kez böyle bir organizasyonla tanıştı. Düzce Safari Offroad Kulübü Başkanı Mehmet Albayrak organizasyon hakkında bilgi verirken katılımın beklenenden fazla olduğunu söyledi.
Yığılca'mızda ilk defa yapmış olduğumuz bir şenlik. İlk başlangıçta e, belediye başkanımızı sağ olsun onların destekleriyle bu işe adım attık. E, biraz da geç kaldık hazırlamaya ama olduğu kadar alanımızı değerlendirdik. Katılım umduğumuzdan daha fazla otuz sekiz aracımız start aldı, alacak. E, S P klasmanı bit-, bitti şu anda. Bayan klasmanı bitti. Başkanımıza biz buradan e, tüm offroad camiası olarak teşekkür ediyoruz Muzaffer Yiğit Bey'e. İnşallah bir dahaki yıl daha e, profesyonel, daha tecrübeli bir şekilde, daha ciddi bir anlamda çalışma yaparak daha güzel. E, Allah nasip ederse bir buçuk ay sonra Düzce Belediye Başkanımızın destekleriyle Düzce merkezde aynı bir şenliği gerçekleştireceğiz.
Yığılca Kaymakam Vekili Fatih Bayram ve Belediye Başkanı Muzaffer Yiğit, organizasyonun Yığılca'nın tanıtımına katkı sağladığını söyleyerek ilçenin farklı bir heyecan yaşadığını vurguladılar.
E, bu tür bir organizasyonun Yığılca ilçemizde yapılması hepimize onur verdi. Yığılca'nın tanıtımına da büyük katkı sağladığını düşünüyorum. Ve başkanımıza da bu organizasyonun e, hazırlanmasında emeklerinden dolayı tebrik ediyorum.
Benim için uzun yıllar sonra e, apayrı bir e, heyecan oldu. E, inan ki söylüyorum, bu şekilde zevkli olacağını ve tatlı olacağını inan şey yapmıyorum. Aklıma bile gelmezdi. Ben hepinize e, ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Yığılca Offroad Şenliği yarışmalarda derece alan ekiplere kupalarının takdim edilmesiyle sona erdi.